Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün sekiz Nisan Çarşamba, matematik dersimizde tartma konusundayız. Tartma ile ilgili problemler çözmeye devam edeceğiz bugün arkadaşlar. Dilerseniz ilk soru ile başlayalım. İlk soruya baktığımızda bir tahterevalli var, dengededir diyor arkadaşlar. Tahterevalli dengededir. Karpuz kaç kilogramdır diye karpuzun ağırlığını sormuş. Arkadaşlar tahterevalli dengede olduğuna göre tahterevallinin her iki tarafında da tarafında da eşit miktarda ağırlık var demektir. Bakacak olursak arkadaşlar tahterevallinin bu tarafı beş kilogram, beş kilogram daha on, iki kilogram daha arkadaşlar ne yapar? on iki kilogrammış tahterevallinin bu tarafı. Tahterevalli dengede olduğuna göre bu taraf on iki kilogramsa bu tarafta on iki kilogram ağırlığında olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ne var bu tarafta? Bir karpuz, bir de üç kilogramlık bir ağırlık var. Şöyle düşünelim. Karpuzun ağırlığına ben kutu diyeyim arkadaşlar. Bakın matematik cümlesini kuracağım. Karpuzun ağırlığını bilmiyorum, o yüzden kutu yaptım. Artı üç kilogramlık bir ağırlık var ve bu ikisinin toplam ağırlığı ne kadarmış arkadaşlar? on iki kilogrammış. Ben bu matematik cümlesinden yararlanarak karpuzun ağırlığını, yani şu kutuyu bulabilirim arkadaşlar. İki yöntemle düşünebilirim. üç ile neyi toplarsam on iki yapar ya da bu bir toplama işlemi. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için ne yaparız arkadaşlar? Toplamdan, yani on ikiden verilen toplananı çıkarırız. on ikiden üç çıkar ise on iki ile üçün farkı arkadaşlar on ikiden üç çıktı. on ikiden üç tane geriye doğru sayacağım. on iki, on bir, on, dokuz. Evet, kaçmış arkadaşlar? dokuz. Demek ki karpuzun ağırlığı dokuz kilogramdır diye bulduk arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. Her kasada aynı kilogramda elma vardır. Bir kasada yirmi yedi kilogram elma olduğuna göre beş kasada toplam kaç kilogram elma vardır? Evet arkadaşlar, her kasada yirmi yedi kilogram elma varmış ve toplam beş kasa olduğuna göre bakın her kasada yirmi yedi kilogram elma var. Bize beş kasada kaç kilogram elma olduğu soruluyor. İster toplama işlemiyle yaparız, ister çarpma işlemiyle. Çarpma işlemi toplama işleminin neydi arkadaşlar? Daha kısa yoldan yapılışıydı. Toplananlara aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıydı çarpma işlemi.
beş tane toplanan var ve her biri yirmi yedi. beş tane yirmi yedi yani. beş tane yirmi yedi kaç kilogram elma yapar? Bakalım arkadaşlar. Çarpalım. beş kere yedi otuz beşin beşi elde var. üç, beş kere iki on, üç de elde var. on üç, yani kaç kilogram elma varmış? yüz otuz beş kilogram elma varmış arkadaşlar. Devam ediyorum üçüncü soru ile. Annem pasta yaparken yetmiş beş gram yağ, iki yüz kırk gram un, yüz altmış beş gram krema kullandı. Pasta yapımında kullanılan malzemelerin toplamı kaç gramdır? Ne yapacağız arkadaşlar? Pasta yapımında kullanılan bütün malzemelerin ağırlıklarını toplayacağız. Büyükten küçüğe doğru yazayım. En çok un kullanılmış. iki yüz kırk gram un. yüz altmış beş gram krema kullanılmış. yüz altmış beş. Bunu yaparken arkadaşlar basamakların altına aynı basamaktaki rakamların altına aynı basamaktaki rakamları yazmaya çalışalım. yetmiş beş gram de yağ varmış arkadaşlar. Toplayalım bakalım birlikleri kaç yapacak? beş, beş daha on, onun sıfır elde var bir, altı, dört daha on, yedi daha on yedi, bir de elde vardı. on sekizin sekizi elde var bir, iki yüzlük, bir yüzlük daha üç, bir de elde var dört. Demek ki annemin yaptığı pasta malzemelerin toplamı kaç grammış arkadaşlar? dört yüz seksen gram. Dördüncü soru. Manav aldığı iki yüz elli kilogram domatesin yüz yetmiş beş kilogramını, üç yüz kilogram salatanın iki yüz kırk beş kilogramını sattı. Satılmayan sebzelerin toplamı ne kadardır? Evet arkadaşlar, iki yüz elli kilogram domates almış, yüz yetmiş beş kilogramını satmış. Geriye ne kadar domatesin kaldığını bulmak için öncelikle iki yüz elli kilogram domatesin yüz yetmiş beş kilogramını sattığı için geriye kalanları bulmak için iki yüz elliden yüz yetmiş beşi çıkaralım bakalım ne kadar domates kalmış. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada dört onluk kaldı. Burası on oldu arkadaşlar. ondan beş çıktı beş. dörtten yedi çıkmaz. bir yüzlük aldık. on dört onluk oldu. on dörtten yedi çıktı yedi. Burada zaten bir kalmıştı arkadaşlar. birden bir çıktı sıfır. Demek ki ne kadar domates kalmış? yetmiş beş kilogram domates kalmış. Şimdi aynı yöntemle al, manavın aldığı salatalıklardan sattığını çıkaracağız. Geriye ne kadar salatalık kaldığını bulacağız. En sonunda bu satılmayan artan domates ve e, salatalıkların miktarını toplayarak ne kadar satılmayan sebze e, olduğunu bulmuş olacağız.
Elma, e, domateslerin kaç kilogramının kaldığını bulduk. yetmiş beş. Şimdi salatalıkların kaç kilogramı kalmış? üç yüz kilogram salatalığın iki yüz kırk beş kilogramını satmış arkadaşlar. üç yüzden iki yüz kırk beş kilogramını çıkarıyorum. Sıfırdan beş çıkmaz. Onluklara gittik yok. Yüzlüklere gittik. Bir yüzlük aldık. Burası iki. Burası on onluk. Bir tanesini verince dokuz onluk kaldı. Burası on birlik oldu. ondan beş çıktı beş. dokuzdan dört çıktı beş. ikiden iki çıktı zaten sıfır. Demek ki geriye elli beş kilogramda salatalık kalmış. Geri kalan e, sebzelerin toplamını soruyor. yetmiş beş kilogram domates, elli beş kilogram da salatalık kalmıştı. Toplayalım bakalım bunları. Hepsi kaç kilogrammış? beş, beş daha onun sıfırı elde var bir. yedi, beş daha on iki, bir de elde var on üç. Hepsi ne kadarmış arkadaşlar? yüz otuz kilogram. Evet, bir sonraki soruya geçiyorum. üç arkadaşın toplam kütlesi yüz kilogramdır. Orhan kaç kilogramdır? Evet, Can otuz yedi kilogram. Orhan'ı bilmiyoruz. Selçuk'un kütlesi de otuz altı kilogram ve bize bu üç arkadaşın toplam ağırlığı söylenmiş yüz kilogrammış. Şöyle matematik cümlesini kuruyorum. Can otuz yedi kilogram artı Orhan'ı bilmiyorum. Kutu yaptım bilmediğim için. Artı Selçuk da otuz altı kilogrammış. Ve bu üç arkadaşın toplam ağırlığı hepsi yüz kilogrammış. Evet arkadaşlar. Bu bir toplama işlemi. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananları çıkarırız arkadaşlar. İster yüzden önce otuz altıyı, sonra çıkan sonuçtan otuz yediyi çıkaralım. İstersek otuz yedi ile otuz altıyı toplayıp en son yüzden çıkaralım arkadaşlar. otuz yedi ile isterseniz önce otuz altıyı toplayalım. Yani Can ile Selçuk'un ağırlığı kaç kilogrammış? Önce onu bir bulalım arkadaşlar. Birlikleri topluyorum önce. yedi, altı daha on üçün üçü elde var bir, üç, üç daha altı, bir de elde var yedi. Orhan, Can ile Selçuk'un ağırlıklarının toplamı yetmiş üç kilogrammış. Biz Orhan'ın ağırlığını bulmak için ne yapacağız? Bize her üçünün de üçünün birden toplam ağırlığının yüz kilogram olduğunu söylemiş. yüzden Selçuk ve Can'ın toplam ağırlığını çıkardığımızda geriye Orhan'ın ağırlığı kalacaktır arkadaşlar. Yani yüzden bu sefer yetmiş üçü çıkaracağım. yüzden yetmiş üçü çıkarıyorum.
Evet arkadaşlar, sıfırdan üç çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık, yok. Yüzlüklerden bir yüzlük aldık. Sıfır yüzlük kaldı burası. on onluk bir tanesini birliklere verince dokuz onluk kaldı. Bir onluk alınca on birlik oldu. ondan üç çıktı. yedi. dokuzdan yedi çıktı. iki. Zaten yüzlüklerde sıfır kalmıştı. Demek ki Orhan'ın ağırlığı kaç kilogrammış arkadaşlar? yirmi yedi kilogram. Sağlamasını da yapabiliriz arkadaşlar. Buraya yirmi yediyi de koyup tepsinin otuz yedi, yirmi yedi ve otuz altının toplamı gerçekten yüz yapıyor mu diye kontrol edebiliriz. Altıncı soruya bakalım. Cemil papağanına her gün yüz gram yem veriyor. Cemil papağanına haftada kaç gram yem verir? Evet arkadaşlar, bir hafta kaç gündü? yedi gündü bir hafta, değil mi? yedi günde kaç gram yem verdiğini soruyor. soruyor. Her gün yüz gram yem verdiğine göre bir haftada yedi gün olduğuna göre yedi tane yüz gram yem verir. yedi tane yüz ne yapar arkadaşlar? Çok basit. yedi tane yüz kolay çarpma yapabiliriz arkadaşlar. yedi ile biri çarptım. yedi. yüzün sağındaki iki sıfırı ekledim. Demek ki Can papağanına bir haftada yedi yüz gram yem verir arkadaşlar. Devam ediyorum yedinci soru ile. Bir paket bisküvi yetmiş gramdır. Ali bisküvilerden beş tane, Cem üç tane aldı. Ali ile Cem'in aldığı bisküvilerin toplamı kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar aynı bisküviden Ali beş tane, Cem de üç tane aldığına göre ikisi birden kaç paket bisküvi almış arkadaşlar? beş paket, üç paket daha sekiz tane ya da sekiz paket bisküvi almışlar. Ve her bisküvi paketinin ağırlığı yetmiş grammış arkadaşlar. Ali ile Cem'in aldığı bisküvilerin toplam ağırlığını soruyor bize. sekiz paketin kaç gram olduğunu bulmak için arkadaşlar sekiz ile sekiz tane paket olduğu için sekiz ile ve her paketin ağırlığı yetmiş gram olduğu için sekiz ile yetmişi çarparım. sekiz tane yetmiş gramdır. sekiz paketin ağırlığı. Bir paketin ağırlığı yetmiş gramdır. Şimdi burada da kolay çarpma yapacağım. İkinci çarpanın sağındaki sıfırı görmeyeyim. yedi kere sekiz arkadaşlar elli altı. Değil mi? Ee, ikinci çarpanın sağındaki sıfırı da eklediğim zaman ne yapıyor arkadaşlar? beş yüz altmış gramdır sekiz paketin toplam ağırlığı. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruya geçiyorum.
Ne diyor? Armutun kilogramı dört T L'dir. Mehmet Bey yedi kilogram armut aldı ve satıcıya elli T L verdi. Mehmet Bey ne kadar para üstü alacak? Evet arkadaşlar, Mehmet Bey öncelikle ne kadar para harcamış onu bir hesaplayalım. bir kilogram armutun fiyatı dört T L'ymiş. Mehmet Bey ise yedi kilogram armut alıyor. bir kilogram dört T L ise yedi kilogram armut kaç para yapar arkadaşlar? yedi tane dört T L. yedi kere dört yirmi sekiz. Demek ki Mehmet Bey parasının ne kadarını harcamış? yirmi sekiz T L'sini harcamış. Satıcıya kaç T L verdi arkadaşlar? elli T L verdi. Ne kadar para üstü alacak? Verdiğimiz para harcadığımız paradan fazla ise ne yaparız arkadaşlar? Para üstü alırız. elli lira verdim. Yani ben Mehmet Bey verdiği bu elli liranın yirmi sekiz lirasını harcadım. Geriye kalanları ne yapacak? Satıcıdan para üstü olarak alacak. elliden yirmi sekizi çıkararak ne kadar para üstü alacağını bulabiliriz arkadaşlar. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittik mi onluk aldık. dört onluk. Burası on. ondan sekiz çıktı iki. dörtten iki çıktı iki. Demek ki Mehmet Bey kaç T L para üstü alacakmış? yirmi iki T L para üstü alacakmış arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Yandaki yumurtaların toplam kütlesi kırk beş gramdır. Yumurtalardan bir tanesi kaç gramdır? Evet arkadaşlar, kaç tane yumurta var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ya da şöyle üçer üçer de sayabilirdim. üç, altı, dokuz. dokuz tane yumurtanın ağırlığı kırk beş grammış. Bana bir tanesinin ağırlığını soruyor. Ne yapacağım arkadaşlar? kırk beşi dokuza böleceğim. kırk beş gramın içinde kaç tane dokuz var diye bakacağım. Çünkü her e, yumurtanın ağırlığı birbirine eşit ve dokuz tane yumurta varmış. Bir yumurtanın ağırlığını bulmak için kırk beşi dokuza bölerim arkadaşlar. kırk beşin içinde dokuz kaç defa var? beş defa var. Demek ki her yumurtanın ağırlığı kaç grammış arkadaşlar? beş grammış. Zafer topladığı otuz kilogram çileğin dokuz kilogramını ailesi için ayırdı. Geriye kalan çilekleri üç kasaya eşit olarak bölüştürdü. Kasaların her birinde kaç kilogram çilek vardır? Evet arkadaşlar, sorudan anladıklarımızı tak adım adım yapalım. Zafer ne kadar çileği var? otuz kilogram çileği var. Ne yapıyor bu otuz kilogram çileğin dokuz kilogramını ailesi için ayırıyor. Yani otuz kilogramın dokuz kilogramını ayırdı. dokuz kilogramı gitti. Geriye ne kadar çilek kaldı onu bulmak için otuzdan dokuzu çıkaracağım.
otuz ile dokuzun farkını bulmak çok basit aslında. Biz yine de işlemi yapalım. sıfırdan dokuz çıkmaz. Bir onluk aldık. iki onluk kaldı. Burası on oldu arkadaşlar. on birlik oldu. ondan dokuz çıktı. bir. iki onluğu aşağı indirdim. yirmi bir. Ne kadar çilek kaldı? dokuz kilogramını ailesi için ayırdı. Geriye yirmi bir kilogram çilek kaldı. Diyor ki bu geriye kalan çilekleri, yani yirmi bir, yirmi bir kilogram çileği de üç kasaya eşit olarak bölüştürdü. Bize o kasaların her birinde kaç kilogram çilek olduğunu soruyor. yirmi bir geriye kalan o yirmi bir kilogramı ne yapacağız arkadaşlar? üç kasaya bölüştüreceğiz. Her kasada kaç kilogram çilek olduğunu bulacağız. Yani yirmi biri üçe böleceğiz. yirmi birin içinde üç kaç defa var arkadaşlar? Ya da üç ile neyi çarparsam yirmi bir yapar? yedi. Demek ki her kasada kaç kilogram çilek olurmuş arkadaşlar? Ya da vardır diyor. yedi kilogram çilek vardır arkadaşlar. on bir. Resmi inceleyelim. on bir, on iki, on üç, on dört ve on beşinci soruları resme göre cevaplandıralım diyor. Resme baktığımız zaman arkadaşlar Ali'nin ağırlığı yirmi yedi kilogram. Ali ile Can'ın ağırlığı kırk dokuz kilogram. Ben bundan yararlanarak arkadaşlar Can'ın ağırlığını bulabilir miyim? Bakın ikisinin toplam ağırlığı kırk dokuz kilogrammış. Ali'nin ağırlığını vermiş zaten yirmi yedi. Şöyle yani yirmi yedi kilogram artı Can'ın ağırlığı ne kadarmış arkadaşlar? kırk dokuz kilogram. Ben bundan yararlanarak şurada Can'ın ağırlığını bulabilir miyim? Bulurum. Bu bir toplama işlemi. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için ne yaparız? Toplamdan, yani kırk dokuzdan verilen toplananı çıkarırız. kırk dokuzdan yirmi yediyi çıkararak Can'ın ağırlığını bulabiliriz arkadaşlar. dokuzdan yedi çıktı iki, dörtten iki çıktı iki. Demek ki Can'ın ağırlığı kaç kilogrammış? yirmi iki kilogrammış. Bakın Can'ın ağırlığını buldum arkadaşlar. yirmi iki kilogram. Evet. Üçüncü resme baktığımız zaman bu sefer üç kişi var terazide. Ali, Can ve Cem. Bu üç arkadaşın ağırlığı ne kadarmış arkadaşlar? yetmiş kilogrammış. Yine aynı yöntemle e, üçüncü kişi olan Cem'in ağırlığını da ne yapabilirim? Bulabilirim arkadaşlar. Bakın Can'ın ağırlığını bir önceki hesaplamada bulmuştum. E, zaten en başta Ali'nin ağırlığını söylemiş. Yazalım isterseniz üzerlerine. Ali yirmi yedi kilogram. Can'ın ağırlığını bakın az önce bulduk. Kaçtı? yirmi iki kilogram. Cem'in ağırlığını bilmiyorum. Cem'in ağırlığını da yine aynı yöntemle bulabilirim. Üçünün ağırlıklarını söylemiş arkadaşlar. yetmiş kilogrammış. Yazayım isterseniz matematik cümlesi şeklinde. yirmi yedi artı Can'ın ağırlığı yirmi iki kilogram artı Cem'in ağırlığı bilmiyorum, bilmediğim için kutu yapıyorum ve bu üç arkadaşın ağırlıklarının toplamı teraziye baktığım zaman okuyorum teraziyi yetmiş kilogrammış. Bakın aynı yöntemle verilmeyen toplananı bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Verilen toplananları toplayacağım önce. Şu yirmi yedi ile yirmi ikinin toplamının kaç olduğunu bir bulacağım. Toplayalım isterseniz. Şu altına toplayayım arkadaşlar. Bakın birlikleri toplayayım önce. yedi, iki daha dokuz. Şimdi onlukları toplayacağım. iki onluk, iki onluk daha dört. Yani yirmi yedi ile yirmi ikinin toplamı kırk dokuz. Ne hale geldi? kırk dokuz ile yani Ali ile Can'ın toplam ağırlığı kırk dokuz kilogrammış. Ona neyi eklersem yetmiş kilogram yapar. Yani şu bilmediğim kutu yaptığım arkadaşlar Cem'in ağırlığı. Cem'in ağırlığını bulmak için ne yapacağım bu sefer? Üçünün toplam ağırlığından yani yetmişten yetmişten arkadaşlar Ali ile Can'ın toplam ağırlığını yani kırk dokuzu çıkaracağım. yetmişten kırk dokuzu çıkaracağım. Yapalım arkadaşlar. Birliklerden birlikleri çıkartalım. sıfır birlikten dokuz birlik çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. altı onluk. Burası on oldu arkadaşlar. on birlik. on birlikten dokuz birlik çıktı. bir birlik. Burada kaldı altı onluk. altı onluktan dört onluk çıktı. iki onluk. Bakın Cem'in ağırlığını da buldum arkadaşlar. Cem'in ağırlığı da kaç kilogrammış arkadaşlar? yirmi bir kilogram. Şimdi resme göre, resme baktığım zaman resimdeki bütün çocukların ya da öğrencilerin ağırlıklarını biliyorum artık. Ali yirmi yedi kilogram, Can yirmi iki kilogram, Cem yirmi bir kilogram. Artık bunu e, bulduktan sonra istediği soruyu bize sorabilir arkadaşlar. Unutmayalım. Bir sonraki soruda çünkü resim tekrar karşımıza gelmeyecek. Ali en ağır olan, ikinci ağır olan Can, en hafif olan da Cem. Evet arkadaşlar, bu şekilde bulduk. Devam ediyorum. Can kaç kilogramdır diyor. Bakın on birinci sorunun cevabı. Can'ı bulduk arkadaşlar en başta. yirmi iki kilogramdır diye yazayım şöyle. Bakın yirmi iki kilogramdır. Can'ın ağırlığı bu. Bir sonrakine geçiyorum. Cem kaç kilogramdır? Bakın arkadaşlar. Cem'in ağırlığını da ne yaptık? Can'ı bulduktan sonra şurada hesapladık. Değil mi? Verilen toplananları topladık. Can, Ali ile Can'ın toplam ağırlığını topladık. kırk dokuz. Toplamdan yani yetmişten kırk dokuzu çıkardık. Geriye kalan Cem'in ağırlığıdır. Cem de yirmi bir kilogramdır. Onu da bulduk arkadaşlar.
on üç. Ali ile Cem'in toplam kütlesi kaç kilogramdır? Arkadaşlar dedim ya, e, yani resimli artık bulduktan sonra istediği soruya sorabilir bize. Ali yirmi yedi, Cem yirmi bir. Bulduk artık hepsini. İkisinin toplam kütlesini soruyor. Toplam ağırlığını soruyor. Ali yirmi yedi kilogramdı, değil mi? Cem de yirmi bir kilogramdı. Zihinden bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Zihinden toplama işlemi yöntemiyle bile. Evet. Onlukların toplamı kırk. Birliklerin toplamı sekiz. kırk ile sekizin toplamı kırk sekiz. Değil mi? yedi bir daha sekiz. iki iki daha dört. Demek ki e, Ali ile Cem'in ağırlıklarının toplamı, toplam kütlesi kaç kilogrammış arkadaşlar? kırk sekiz kilogrammış. Bir sonraki soruya bakalım. Can ile Cem'in toplam kütlesi Ali'den kaç kilogram fazladır? Can ile Cem'in toplam kütlesi. Can kaç kilogramdı? yirmi iki kilogramdı. Cem yirmi bir kilogramdı. İkisinin toplam kütlesi Ali'den kaç kilogram fazladır? Ali'nin ağırlığı da yirmi yedi idi. Değil mi? İkisinin toplam ağırlığını hesaplayacağız. Ali'nin ağırlığından çıkardığımızda ne kadar fazla olduğunu bulmuş olacağız. Resme bir daha dönelim isterseniz. Bir daha teyit edelim arkadaşlar. Can ile Cem'in toplam ağırlığını bulacağız. Can yirmi iki kilogram, Cem yirmi bir kilogram. İkisinin ağırlıklarını toplayacağız. Ali'den yani yirmi yedi kilogramdan ne kadar ağır olduğunu, ne kadar fazla olduğunu bulacağız. Bulmak için de çıkarma işlemi yapacağız. Önce Can ile Cem'in toplam kütlesini bir hesaplayalım arkadaşlar. Can yirmi iki kilogramdı. Cem yirmi bir kilogramdı. Ali de yirmi yedi kilogramdı. Bu bilgileri tekrar yazayım ki daha iyi anlayın arkadaşlar. Topluyorum bakın Can ile Cem'in toplam ağırlığını. Evet. Birliklerin toplamı arkadaşlar üç. Onlukların toplamı dört. Demek ki kaç kilogrammış Can ile Cem'in toplam kütlesi? kırk üç kilogram. Peki bu kırk üç kilogram Ali'nin ağırlığından kaç kilogram fazladır? Yani Ali'nin ağırlığı da yirmi yedi kilogramdı. kırk üç kilogram yirmi yedi kilogramdan kaç kilogram fazladır? Bu tür sorularda arkadaşlar aradaki farkı soruyorsa ne kadar fazladır, ne kadar eksiktir gibi ifadeler varsa muhakkak aradaki farkı soruyordur. Çıkarma işlemi yapacağız demektir arkadaşlar. Ee, ne yapacağız? Miktarı fazla olandan miktarı az olanı çıkardığımız zaman ne kadar fazla olduğunu buluruz. Can ile Cem'in toplam kütlesini hesaplamıştık kırk üç kilogram diye. Ali'nin ağırlığı da yirmi yedi kilogramdı. kırk üç kilogram yirmi yedi kilogramdan ne kadar fazla hesaplamak için kırk üçten yirmi yediyi çıkaracağız. üçten yedi çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. üç onluk kaldı.
Birlikler on üç oldu arkadaşlar. on üçten yedi çıktı. altı. Burada üç onluk kalmıştı. üç onlukla iki onluğun farkı bir onluk. Demek ki kaç kilogram fazlaymış arkadaşlar? on altı kilogram fazlaymış arkadaşlar. Devam ediyorum. on beşinci soru. Çocukları kütlelerine göre azdan çoğa doğru sembol kullanarak sıralayalım. Arkadaşlar en hafif olan hangisiydi? Cem. Değil mi? Cem sembol kullanarak demiş. Küçüktür. Ağırlık bakımından sıralıyoruz. Cem. Ondan sonra Cem'den daha ağır olan Can yirmi iki kilogramdı. Can'dan da daha ağır olan, yani hepsinden daha ağır olan kimdi arkadaşlar? Ali. Ağırlıklarını da yazalım isterseniz. Cem kaç kilogramdı? Evet, hafızalarımızı çalıştıralım. Cem yirmi bir kilogramdı. yirmi bir kilogram. Küçüktür. Can ondan bir kilogram fazlaydı. Yani yirmi iki kilogramdı. Ali de en ağır yirmi yedi kilogramdı. Bakın ağırlıklarını ne yaptık arkadaşlar? Azdan çoğa doğru sembol kullanarak sıralamış olduk. Şu sembolü de tekrar hatırlatayım. Nasıl karış, bazıları karıştırıyor. Karıştırmamak için arkadaşlar şöyle sembolü yaptık ya. Sembolün şunu da yapayım. Sembolün sol tarafına bir çizgi çekin arkadaşlar. Şöyle çektiğimiz zaman K harfi oluşuyorsa küçüktür işareti, sol tarafına çekiyoruz bakın. Sol tarafına çektiğim çizgi B harfine benziyorsa bu da büyüktür işareti demektir. Ya da başka bir yöntem arkadaşlar. Bunu bir e, balığın ağzına benzetecek olursak, balığın ağzı arkadaşlar her zaman her zaman büyük olanı gösterir. Balığın ağzı her zaman neyi gösterecek? Büyük olanı gösterecek. Evet. Bu şekilde tartma işlemleriyle, tartma konusuyla ilgili problemleri çözmüş, bitirmiş olalım arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.